Teyzeciğim, sana bir şey söylemek istiyorum. Bugünlerde hayat bana ne sorarsa buna tek bir cevabım var. O da sen. Biliyor musun teyze? Bugüne kadar benim için yaptıklarını ancak bir anne yapabilir. Sen benim annem gibisin. Aslında anneden de fazlasısın. Anneler günün kutlu olsun teyze. Bak senin için ne yaptım. Şimdi bir şiir okumak istiyorum. Teyzemin güzelliğini görünce güneş bile battı.
Allah'ım.
Teyzemin güzelliğini görünce güneş bile battı. Onun güzelliği karşısında kekim bile yandı. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şey, bu taraftan yiyebilirsin. Çünkü bu taraf senin kadar güzel. <laughs> Bekle. Al bakalım.
Bu keki pişirmesi Zoya'nın üç saatini aldı. Onu da yaktı Zoya. Zoya.
Önemli değil. O zaman kek bile güzeldi. Zoya'yı çok özlüyorum ben. Bu eve ilk geldiğinde, gittiği zaman evin bu kadar boş kalacağını hiç düşünmemiştim. Geri gel Zoya. Geri gel.
Gelecek anne. Zoya kesin dönecek. İki kişi birbirini sevdiği zaman nihayet kavuşur derler. Ben eminim anne. Çok eminim. Zoya her neredeyse bizi unutmadı.
Ne? Doğru mu söylüyorsun Billo? Gerçekten Zoya'yı öldürdün mü? Ah, Allah'ım inanamıyorum.
Evet teyze. Şimdi öbür tarafta. Artık istese bile ne senin ne de benim hayatıma bir daha giremez.
Vay canına Billo. Bana ne güzel bir haber verdin. Bir gözün takma ama Allah sana bunun yerine akıl vermiş. Harikasın doğrusu ha? İnan bana. Uzun zaman sonra bu kadar güzel bir haber duyuyorum.
Yoksa başımda hep musibet var. Bu iyi haberi duymadan önce hep kötü haberler aldım. Hiçbir şey düzgün gitmiyordu. Bugün çok mutluyum. Bu habere çok sevindim. Bugün hayatımın en büyük sorunu kalıcı olarak çözüldü. Sonsuza değin. Keşke, keşke onu o tepeden iterken seni seyredebilseydim Billo, keşke. Çok eğlenceli olurdu biliyor musun? Gerçekten çok eğlenceli olurdu. Aa, aa, öyle mi? Aa, ay şaka yapıyorum canım. Çok kötü olmadı değil mi?
Delirdi mi teyze? Ne diyorsun sen? Zoya öldü dedim ya sana. Anlamadın mı? Öldü artık o.
Aa, çok güzel. Harika. Şükürler olsun. Aa, aa, dikkat et. Şimdi ben kapatıyorum, tamam mı?
Güle güle teyze.
<laughs> Arkadaşım Ruksana. Ya biz hep böyle çocuklar gibi şakalar yaparız. <laughs>
İğrenç. Ne kötü bir şakaydı. Birini tepeden itip bunun üzerine şaka yapıp gülmek. Ah tanrım. Ah, bu kadın gerçekten çok tuhaf biri. Hah.
Kızımızın eğitimi için yaptığın bağış, çok teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim oğlum. Tanrı seni hep mutlu etsin. Tanrı seninle olsun.
Jamie, bu yolumuzda verdiğin üçüncü burs. Acaba neden bu kadar çok bağış yaptığını sorabilir miyim buraya? Senin için bir anlamı mı var?
Allah'ım ya, bu ülkenin nesi var? Dünyaya ne oluyor Bayhan? Zenginler daha zenginleşiyor, fakirler daha fakirleşiyor. Biliyor musun Bayhan, zenginler iki adım atsa bu uçurum kapanabilir. Belki bunu hiç düşünmedin. Ama ben karar verdim. Para kazanmaya başlayınca her ay, hem de her ay bu hayır kurumlarına bağış yapacağım. Özellikle kızların eğitimini destekleyen yerlere. Hepimiz bunu yapmalıyız bence.
Bunları sen Zoya için yapıyorsun değil mi? Ama o bunları onun için yaptığını asla bilemeyecek.
Bilip bilmemesi bir şeyi değiştirmez Tanu. Hayatımın her anında onun hakkı var.
Allah'ın belası ihtiyar. Hiçbir işi düzgün yapamıyorsun. O kadar tembelsin ki ölemiyorsun bile. Öl de kurtulalım artık. Başıma bela oldun. Ölecek ama beni de öldürecek. Yeter artık senden çektiğim. Canı çıktı çıkacak ama bir şekilde gürültü yapıyor utanmadan.
Yenge. Yenge. Yenge.
Raşit. Gel canım. Söyle.
Annemin teyzemlere gittiğini söyledin. Şama teyzemi aradım. Annemin oraya gelmediğini söylüyor.
Aa, ama Raşit, bir teyzen mi var senin? Yani demek istediğim yengem kuzeni Cemile ablanın yanına gitti.
Ve Cemile ablanın orada hatlar çok kötü biliyorsun Raşit. Çoğu zaman telefon çekmiyor. Bir de üstüne muson. Telefon hatları kesin gitmiştir. Boş yere endişeleniyorsun Raşit. Yengem çocuk değil ya. Bağlantı gelince hemen seni arar. Fareler. Raşit, bir sürü fare var. İlaç da koydum ama pis fareler gitmiyor. Galiba bütün evi ilaçlamam lazım. İhtiyar kadın. Bir daha gürültü çıkarırsam sana acımam bilmiş ol. Anladın mı beni? Beni iyi dinle. Sessiz olursan o zaman yaşayabilirsin. Lanet kadın.
Onu kaybettin Zoya. Tekrar elde etmeye çalışma sakın. Çünkü ben buna asla izin vermeyeceğim. Sabah iki santimle elimden kaçtın. Ama şimdi değil.
Buyurun hanımefendi. Bir çay için. Nereye gidiyorsunuz efendim? Efendim çok yorgun görünüyorsunuz. Bence oturun ve çayınızı için.
Gitmem gerek. Şimdi. Bhopal'e. Akrabama. Aileme gitmeliyim.
Seni seviyorum Zoya. Seni seviyorum Zoya.
Bayhan, geliyorum. Bayhan, ne olursa olsun. Bu sefer Tenvir bizi asla ayıramayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.